Gastronominin başkenti Gaziantep'te meslek liselerine olan ilgi her geçen gün artıyor. Gaziantep'te ara eleman sıkıntısını çözebilmek için meslek liselerine ağırlık veriliyor. Kentte meslek lisesi sayısı her geçen gün artarken meslek öğrenmek isteyen gençlerin de tercihi bu okullar oluyor. altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Ali Topçuoğlu Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde kurulan çikolata atölyesine de gençler yoğun ilgi gösteriyor. Lise öğrencileri en tatlı mesaiyle siparişlere yetişmeye çalışıyor. Lise bünyesinde kurulan çikolata üretim atölyesinde öğrenciler en tatlı mesai dedikleri çikolata üretimi ile hayallerine koşuyor. Okulda kısıtlı imkanlarla elle üretilen çikolata Milli Eğitim Bakanlığı'nın da destekleriyle kazandırılan atölyede profesyonelce imal ediliyor.